Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ee, Rabbim ilmimizi artırsın, ilmimizle beraber salih amel işlemeyi nasip eylesin inşallah. Ee, Ramazan'a giden günlerde, haftalarda takva adımlarımızda bugün e, Şuara Suresi seksen üç ve seksen dokuz, aslında seksen dokuzuncu ayet-i kerimedeyiz. Selim kalp konusunu konuşacağız. Ama bu çok güzel bir dua. Bu duayı da bir şekilde Rabbimize niyazda bulunalım. Rabbim de amin desin inşallah. Bir hak ettiğimiz, mutlu olabileceğimiz, kabulünde huzura ve sükunete erebileceğimiz bir duayı da zikretmiş olalım.
İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi hebli hukmen ve elhikni bis salihin. Vec'al li lisane sıdkın fil ahirin. Vec'alni min veretheti cennetin naim. Veğfir li ebi innehu kâne mine'd-dâllin. Ve lâ tuhzini yevme yub'athun. Yevme lâ yenfa'u malun ve lâ benun. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Rabbim, bana hikmet ver ve beni iyiler arasına kat. Bana sonra gelecekler içinde iyilikle anılmak nasip eyle. Beni naim cennetlerinin varislerinden kıl. Babamı da bağışla. Çünkü o sapıklardandır. İnsanların dirilecekleri gün beni mahcup etme. O gün ne mal fayda verir ne de evlat. Ancak Allah'a kalbi selim ile gelenler o günde fayda bulurlar.
Evet, kalbi selim nedir? Çok güzel bir duayla beni salihlerin arasına kat, benden sonra güzel anılmayı nasip et. Şimdi bu duaların e, icabet bulabilmesi için kalbimizin selim olması gerekiyor. Peki selim kalp nedir? E, birkaç yere baktığımda selim kalp, kalpte tereddüt göstermeden Allah'ın razı olduğu her işi yerine getirmektir. Ve kalbin Allah'ın razı olmadığı sadece haramlar değil, şüpheli şeyler, mekruhlardan bile uzaklaşmaktır diye bir şey vardı, düşünce, bir fikir vardı. Beni böyle hassas olmaya sürükledi bu bilgiler. Yani kalbimizin selim olması Allah'tan emin olmak ve Allah'tan razı olmaksa, bu selim kalple Allah'a gidebilmemiz için kalbin bazı şeylere itiraz etmemesi gerekiyor. Hani Allah'ın emrettiği bir şeyi yerine getirirken Acaba bu Allah'ın emri mi ki? Yapmasam ki ne olur gibi tereddütler yaşamak selim kalbe dair bir hastalık belirtisidir. Selim kalbe sahip olabilmek için bu pürüzlerin, bu bakterilerin, bu virüslerin de ayıklanması gerekiyor.
Evet, Selim kelimesini biz isim olarak da kullanıyoruz Türkçe'de. Ve Selim, İslam, bunların hepsi veya teslim, teslimiyet, hepsi aynı kökten gelen bir kelime. Ve bana kalbi selim ver den ilk etapta benim anladığım sana teslim olmuş, koşulsuz bir teslimiyetle sana yönelmiş bir kalp bana nasip eyle. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Ankebut suresinde bir ayet-i kerime var. Hani bir gemiyle denizde olan bir arkadaş grubundan bahsediyor. Ve diyor ki onlar e, ihlasla, ihlasla lehuddine ve muhlisin, dine muhlisler, muhlis olarak teslim olmuşlardı diyor. Fakat onlar kıyıya çıktıklarında tekrar aynı günahlarını yapmaya devam ettiler diyor. Burada işte gemi, gemiyle yani zordur hayatımızda zor durumda veya problemli zamanlarda Allah'a yönelen ve o problemli ve pürüzlü zamanlardan çıktıktan, kurtulduktan sonra Allah eski hayatına, yani Allah'ın Allah'ı razı etmeyecek hayatına aynen devam eden kalp aslında kalbi selim değildir. Tam anlamıyla teslim olmamıştır. Ama insan zor durumda kaldığında, işte Ankebut suresindeki ayete atfen söylemek istiyorum. Zor durumda kaldığında muhlisine lehuddin, dinde o kadar muhlis bir şekilde Allah'a yöneliyor ki, öyle bir dua ediyor ki, keşke oradan kurtulduktan sonra da kalbi aynı selimlikle, aynı teslimiyette ve aynı ihlasta devam etmiş olsa.
Evet, yani burada e, kalbin, senin verdiğin örnekte kalbin teslimiyeti, çıkmaza girdin, yapabileceğin hiçbir seçenek yok.
Evet.
Ama Kur'an-ı Kerim'deki bahsedilen kalbi selim, e, senin bizzat Allah'a imanında zerre kadar tereddüt yaşamadan elini uzattığın herhangi bir eşyada bir e, Allah'ın razı olmadığı bir endişe yaşadığında hızlıca elini ondan çekebilme kabiliyetini ayakta tutabilmektir. Hatta e, müminler felaha ermişlerdir. Onlar salatlarında huşu içerisindedirler ve onlar boş şeylerden yüz çevirirler diyor ya Müminun suresinde. Bir de kişinin maleyaniyi terk etmesi imanının güzelliğindendir diyor Peygamberimiz bir rivayete göre. Şimdi kişinin maleyani ile kalbinin rahatsız olmaması. Biz bazen böyle kuzenlerimle böyle on üç on dört yaşlarında bir araya geldiğimizde anneannemin evinde sabahlara kadar oturup kakara kikiri gülüyorduk.
Bir bakıyorduk anneannem içeriden biraz sesinin tonunu yükselterek ne gülüyorsunuz, susun da yatın, cennetten müjde mi geldi diyordu. Şimdi tabii e, hani o zamanlarda çocuksu hallerle o başka bir şey ama bir insanın maleyaniye gülmesi, Allah'ın razı olmadığı bir şeye gülmesi, Allah'ın razı olmadığı ortamlarda bulunması aslında selim kalbe e, şey nokta belirtir. Ki bunun için mesela yine bir peygamber rivayetinde şöyle aktarılıyor. Bir günah işlediğinizde kalbinizde siyah bir nokta belirir. Tövbe ederseniz o nokta silinir. Ama tövbe etmeyip o noktaları artırmaya başlarsanız derken diyor kalp e, simsiyah oluverir. Yani artık insan günahtan rahatsız olmamaya başlar. İnsan günah işlemeyen bir varlık olması mümkün değil. Öyle olsa melekler mesabesinde değerlendirilirdi. İnsan günahla karşı karşıya iken elini uzatsa veya işte kalbi kaysa bile ondan rahatsız olması aslında selim kalbin fonksiyonel olduğudur. Eğer artık bir insan, bir toplum günahtan rahatsız olmuyorsa, canım bunda ne var? Yani Allah'ın işi yok da bizim bu küçücük günahlarımızla ilgilenecek demeye başlamışsa kalpte bozulma meydana gelmiştir. E, süt kaynatırken hani bazen sütün mutlak manada bozulmadığı zamanlar vardır böyle. Süt olmakla kesilmek arasında gelir gider. Siz onu bir şey yapamazsınız. Siz onu bozmak için, yani ondan bir fayda elde edebilmek için, bozmak için içine limon sıkarsınız ya da sirke dökersiniz. Biraz da tuz koyarsınız ki bozuk tarafla bozuk olmayan taraf ayrışsın. Onu lor olarak ya da peynir olarak kullanabilirsiniz diye. Şimdi bozuk olanla bozuk olmayanın tereddütte kaldığı o sütteki bir yeni bir işlem yapmadığınızda nasıl o sütü kullanamıyorsanız, kalbi bozuk, tamamen bozuk adam belli. Kalbi selim olan insan da belli. Ama böyle biraz bozuk, biraz haktan yana, birazdan batıldan yana olan adamın kalbindeki bozuk tarafı ayrıştırabilmek için bir işlem yapmak gerekiyor.
Aslında orada tam söylediğim nokta, yani kalbi selimi bozan şey insanın kalbine giren şüphe veya onun kalbine kalbini meylettiren tereddüt. İnsanın kalbindeki o şeyi, metinliği, metin kelimesi de aslında güzel. Yani kalbi metin de diyebiliriz mesela buna. Ee, o metinliği, o gücü, o kararlılığı bozan bir şey oluyor. Bu burada mesela İbrahim Peygamber'in daha önce şeyden bahsediyor. Babasından bahsediyor. Babasına dua ediyor. Ondan sonra şu e, Söylediği şey beni mahcup etme diriltileceğimiz günde diyor. Ne mal ne de evlat bana fayda verir diyor. Aslında benun mesela hem evlat için dua ediyor, hem baba için dua ediyor, hem mal için dua ediyor ama bunlar benim kalbi selimimi bozmayacak o kadar olsunlar. Neden? Çünkü insanın aşırı sevgisi babaya karşı, İbrahim Peygamber'in babaya karşı aşırı temayülü onun kalbi selimini bozabilirdi. Zaaf gösterebilirdi. Ya benim işte yaşadığımız yerde benim itibarımı bozma, işte bizim sülalemize laf getirme gibi bir duygusal sömürüyle veya bir duygusal baskıyla İbrahim Peygamber'i kalbi selimini bozabilirdi. Ama veya bir aynı şekilde evlat, Nuh'un oğlu hakeza. Nuh hatta Allah'a diyor ki o benim hani ailemi kurtaracaktın diyor. Ama Allahü Teala ondan kalbi selim bekliyor. Nasıl, ne demek yani kalbi selim? Sevgin senin Allah'a karşı o kalbindeki teslimiyeti bozmasın. Çünkü onlar senin ailenden değildir diyerek cevap vermişti. Dolayısıyla İbrahim Peygamber'in e, ne mal fayda verir ne evlat fayda verir. Babama hidayeti göster, doğru yolu göster, ona merhamet et ama biliyorum ki o sapıklıkta diyerek aslında kalbi selimini korumaya çalıştığını hissediyorum ben bu ayetlerde İbrahim Peygamber'in. Dolayısıyla kalbi selimimizi bozan şey bizim kalbimizde ve zihnimizde oluşacak olan şüphelerdir. Bu şüpheler bazen sevgi, aşırı sevgi gösterdiğimiz şeyler bizi şüpheye düşürür. Veya bazı e, kalbimizi e, kaygılar, evet, meraklar mesela, bunların hepsi aynen bunlar öyle bir ayarını ve ona karşı ilgimizi ve mesafemizi koruyamadığımızda bizim kalbi selimimizi, yani selim kalbimizi, teslim olmuş kalbimizi şeytan onların üzerinden bizim kalbimizi yakalar ve selim kalp değil, mütereddit kalp bu sefer ortaya çıkar.
Kaygılar, gelecek endişeleri, tevekkülü hakkıyla yapamamak.
Mütereddit kalp tereddüt içerisinde. Acaba bu kadar sivri olmamalı mıyım? Bu kadar net olmamalı mıyım? Acaba haksızlık mı yapıyorum? Gibi insanın hakta ve hakikatte veya hidayet üzerinde ayaklarını sabit kılacak, sabit kılan kararlılığını şeytan o temayüllerde, zaaf gösterdiği şeylerde bozar. İbrahim Peygamber'in de bu son duasında ben onu, onu hissettim. Evet, malı seviyor. Mala karşı bir şeyi var. Çünkü ailesi yaşadığı bölgenin itibarlı ailelerinden, tarihten bildiğimiz kadarıyla. E, evladı da seviyor. Anne babayı da seviyor. Allah'ım Şunu dercesine sanki son ayet kırk dokuzuncu ayet, seksen dokuzuncu ayet bize hitap ediyor. Allah'ım buna karşı, bunlara karşı temayülüm benim kalbi selimimi, yani sana teslim ol-, olmuş olan kalbimi tereddütlü kılmasın, mütereddit kılmasın gibi bir dua hissediyorum.
Hatta müminin tanımıyla alakalı Kur'an-ı Kerim'de başka bir tespitte de diyor ki, onlara şeytandan bir vesvese dokunduğunda hemen Allah'a sığınırlar. Buradaki şeytandan vesvese dokunması demek ne demek? Mevcut arkadaşların, mevcut çevren, içinde bulunduğun sistem ya da içinde bulunduğun iş arkadaşların sana bir şey, Allah'ın rızasını, razı olduğu bir şeyi yapma konusundaki netliğine karşı sürekli bir vesvese verme çabası içerisinde olabilirler. Hani işte mesela bugün e, toplumun maruz kaldığı bir şey var ya, ne biliyoruz Muhammed bu kitabı kendisi yazmadı veya nereden biliyoruz Allah'ın Resulü gibi e, böyle zihne e, şey, hani çamur at tutması izi kalır kabilinden vesveseler atıyorlar. Sen eğer burada hemen Allah'ın bir doğrusuna, Allah'ın bir hakikatine ve Allah'ın seni korunması gereken bir takva elbisesine sığınmadığın zaman, bürünmediğin zaman o vesvese seni, kalbini karartmaya başlıyor. Kalp bir kere kararmaya başladı mı onu yeniden aklamak biraz zorlaşıyor. Onun için mesela bir başka ayet-i kerimede diyor ya, Allah müminlerin velisidir. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Şeytan ise, tağut ise, şey, tağut iman etmeyenlerin velisidir.
İman etmeyenlerin velisidir.
O da onları nurdan alır, karanlıklara sürükler.
Aydınlıktan
İşte bu sürüklenme şeyine, kıvamına kendini getirmemek için ya da birisinin kendini, seni sürüklemesine izin vermemek için ne yapman gerekiyor? Kalbini çok net tutman gerekiyor. Yani mesela ikili ilişkilerde de böyledir. Senle ben arasında bir güven oluşmuştur. Bu güveni bozmak isteyenler olabilir. Gelir sana benim aleyhimde, bana senin aleyhinde bir şey söyleyebilir. Eğer zaten o tereddütü yaşıyorsan, ya ben zaten biliyordum bu işin altında bir bit yeniği olduğunu. Ama güven varsa, hani rivayete göre Ebu Bekir radıyallahu anh'a gelip şey diyorlar, senin arkadaşın iyice aklını yitirdi vesaire gibi söyleyince diyor ki onu Muhammed mi söyledi? Evet, Muhammed söyledi. O söylediyse doğru söylemiştir diyerek konuyu kapatıyor. İşte kalbi selim olmak demek bu anlamda Allah'ın varlığı, birliği, hükümleri ve ona itaatimiz noktasında zerre kadar tereddüt yaşamadan kalbimizi bu anlamda itaate meylettirmek ve o anlamda ayaklarımızın sabit olması için e, vesilelere sımsıkı sarılmak olacak inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.